Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dalından yeni koparılmış harika mandalinalar eşliğinde ama içerisinde mandalinası olmayan harika bir tiramisu yapacağız. Hadi bakalım hep beraber tarifimize geçelim inşallah. Şimdi nefis sunumuyla tiramisu tarifimize geçelim. Bunun için arkadaşlar 2 tane yumurtam, 1 çay bardağı sütüm, 2 yemek kaşığı kakaom, 1 çay bardağı sıvı yağım, 1 çay bardağı şekerim ve 1 çay bardağı unum olacak. 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozum olacak. Şimdi hepsini beraber sizlerle çırpacağız. Ardından pişmesi için fırınımıza vereceğiz.
Sevgili dostlar, kremamızın yapımı için bir tane yumurtanın sarısı, 1 çay bardağı şeker, 1 yemek kaşığı ama lütfen tepeleme olsun nişastamız, 1 yemek kaşığı tepeleme unumuz, kremamızın en son aşamasında kullanacağımız 2 yemek kaşığı labne peynirimiz var. Şimdi kremamızın yapımına geçelim. Şimdi içerisine videonun başında da söylediğim gibi labne peynirimizi koydum. Pastamızın üzerine dökeceğiz tiramisumuzun. Tiramisumuz geldi.
Evet sevgili dostlar, şimdi tiramisumuzun son kakaolu kısmını da hep beraber yapacağız inşallah. Hiç beyaz kısım kalmayacak şekilde kakaonuzla kapatacağız. Dekoratif işlemimiz için görüyorsunuz bir tane çatal, bir tane bıçak üzerine koydum. Yavaşça dikkatli bir şekilde onları kaldıracağım. Üstünün dekorasyonu da çok lezzetli oldu. Bu arada dalından yeni kopmuş harika mandalinalarım var. Çünkü bu aralar, bu dönem, bu mevsim Mersin'in en güzel yönü muhteşem narenciyeleridir. Tiramisu'nun son şekli sevgili dostlar. Şöyle sunum şekliyle tekrar sizlerle olacağım. Evet sevgili dostlar, harika tiramisumuz buzdolabında dinlendi. Yaklaşık 3 saat kadar ve son haliyle görüyorsunuz. Çok nefis görünüyor. Şimdi size bir dilim alıp tadına da baktıktan sonra artık videomuzu bitirebiliriz inşallah. Evet, muhteşem tiramisumla, muhteşem tadıyla mutfağıma geldiğiniz, kanalımı ziyaret ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı, like atmayı ve bol yorumlarınızdan beni mahrum etmeyi. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar efendim.